Kurban Bayramı arefesinde mukaddes topraklarda milyonlarca mümin Rablerine şükran, minnet ve bağlılık hislerini tekbirleriyle ve telbiyeleriyle ilan ederken, İslam aleminin bu muhteşem bayramına hazırlanan diğer İslam ülkelerindeki Müslümanlar da bambaşka bir heyecan ve sevinç havasına girerler. Mekke'deki kardeşlerinin tekbirlerine sabah namazıyla birlikte başladıkları teşrik tekbirleriyle iştirak ederler. Arefe Zilhicce ayının 9. günüdür. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ayın ilk 10 günü hakkında büyük müjde ve teşviklerde bulunmuşlardır. Bu teşviklerde Kurban Bayramı arefesinin ayrı bir yeri vardır. Çünkü insanlara gönderilen ilahi hükümlerin artık tamamlandığını bildiren bugün dininizi tamamladım mealindeki ayet-i kerime bugün de nazil olmuştur. Bu hususta bir Yahudinin Hazreti Ömer radıyallahu anh'la yaptığı konuşma, Arefe gününün mana alemimizdeki yerini berrak bir şekilde ortaya koymaktadır. Bahsi geçen Yahudi Hazreti Ömer'e, ey Ömer, sizin kitabınızda okumakta olduğunuz bir ayet vardır ki biz Yahudilere inmiş olsaydı onun indiği günü bayram yapardık dedi. Hazreti Ömer o ayet hangi ayettir diye sordu. Yahudi şu ayeti okudu. Bugün sizin dininizi kemale erdirdim. Üzerinizdeki nimetini tamamladım ve size din olarak Müslümanlığı verip ondan hoşnut oldum. Bunun üzerine Hazreti Ömer şu cevabı verdi. Biz bu ayet-i kerimenin indiği günü de yeri de hakkıyla takdir ediyoruz. Bu ayet Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bir cuma günü Arefe'de bulunurken nazil oldu. Bir başka rivayette Hazreti Ömer'in şöyle dediği bildirilir. Bu ayet Arefe günü olan cuma gününde indi. Allah'a hamdolsun ki cuma da Arefe de bizim için birer bayramdır. Bugüne niçin Arefe denmiştir? Lügatta Arefe'nin birkaç manası vardır. Tanışmak, öğrenmek, itiraf etmek ve güzel koku. Bugünün Arefe olarak adlandırılması her dört manaya göre de açıklanmıştır. Birinci manaya göre Hz. Adem Aleyhisselam ve Hz. Havva Arefe gününde Arafat'ta buluştukları için bugüne ve yere bu isimler verilmiştir. Bir diğer görüşe göre Cebrail Aleyhisselam Hz. Adem Aleyhisselam'a hac ibadetinin nasıl yapılacağını öğretmiş, sonra da Arefe günü Arafat'ta vakfe yaptığı zaman ona artık öğrendin mi diye sormuş. Hz. Adem Aleyhisselam da evet öğrendim demiş. Bunun üzerine oraya Arafat, o güne de Arefe günü adı verilmiştir.
Bir diğer rivayete göre ise Hz. İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail ve hanımı Hacer'i Mekke'de bırakıp Şam'a döndükten sonra yıllarca görüşmemişler ve en sonunda Arafat'ta buluşmuşlar. Bu sebeple bugüne Arefe ve Arafat isimleri verilmiştir. İtiraf manasına göre hacılar Arefe gününde vakfe yaptıkları zaman Allah'ın rububiyetini, celalini, azametini ve samedaniyetini, kendilerinin de kulluk ve fakirliklerini, Allah'a son derece muhtaç olduklarını itiraf ederler. Nitekim Hz. Adem Aleyhisselam da eşi Hz. Havva ile buluştuğu zaman birlikte "Ey Rabbimiz, biz nefsimize zulmettik. Bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen muhakkak biz zalimlerden oluruz" diye itirafta bulunmuşlardır. Güzel koku manasını esas alanlar ise müminlerin Arefe gününde Arafat'ta günahlarından istiğfar ettiklerini, günahlarının bağışlandığını, günahların manevi kirlerinden temizlendiklerini, yerine güzel manevi kokular süründüklerini belirtirler. Nitekim hadiste haccı şartlarına uygun şekilde yapıp dönen kimsenin annesinden doğduğu günkü gibi tertemiz hale geldiğinin buyurulması, müminlerin günah kirlerinden arınıp bugün de manen çok güzel kokularla süslenmelerini işaret etmektedir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Arafat'tan, orada vakfeden sonra seller gibi boşanıp Müzdelife'ye aktığınız zaman Meş'ari Haram'ın yanında Allah'ı zikredin. O size nasıl hidayet ettiyse siz de onu öylece anın. Bu ayette beyan edilen ve önemine işaret buyurulan gün Arefe günüdür. Ve Allah bugün de zikir ve teşbihin çok arttırılmasını emir buyurmaktadır. Bir başka ayette Allah yine kendisinin zikrini emretmektedir. Sayılı günlerde Allah'ı anın, telbiye ve tekbir getirin. Buradaki sayılı günlerin Arefe günü sabahından bayramın dördüncü günü akşama kadarki günler olduğu belirtilmektedir. Bu günlerde yüksek sesle tekbir alınır. Hz. İbrahim Aleyhisselam'a nispet edilen bu tekbirlere teşrik tekbirleri adı verilir. Bu ayet gereğince Arafat günü sabahından bayramın dördüncü günü ikindisine kadar ikindi dahil bütün farz namazlarının peşinden teşrik tekbirlerini okumak vaciptir. Bu Resulullah Aleyhissalatu Vesselam'ın sünnetiyle de sabittir. Ashabtan Hazreti Cabir radıyallahu anh şöyle anlatır. Resulullah Aleyhissalatu Vesselam Arefe günü sabah namazını kıldırdı. Sonra bize doğru döndü ve Allahu Ekber diyerek tekbir getirmeye başladı. Bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar tekbirlerine devam etti.
Müminlerin kurban bayramlarında farz namazlarının arkasından ikişer, İmam-ı Şafii'ye göre üçer defa Allahu Ekber ve arkasından La ilahe illallahu Allahu Ekber şeklinde getirdikleri tekbirler bu vücubun bir gereğidir. Buhari'de geçen bir rivayete göre İbn Ömer ve Ebu Hureyre Zilhicce ayının ilk 10 gününde sokakta yüksek sesle tekbir getirir ve halk da onlara iştirak ederdi. Arefe günü bu 10 günün en hayırlısıdır. Ne güzel, görüyor musunuz? Zilhicce ayının ilk 10 gününde sokakta yüksek sesle tekbir getirir ve halk da onlara iştirak ederdi. Bu mübarek günlerde getirilen tekbirler kainatın manevi çehresini değiştirmektedir. Bütün yer ve gökler, insanlarla birlikte bütün diğer varlıkların, dağların, taşların tekbir sesleriyle çınlamaktadır. Bu dünyanın aziz misafirlerinden birinin o muazzam tekbirlerle alakalı müşahedeleri ne kadar manalıdır. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekberler ile nev-i beşerin beşte birisine 300 milyon insanlara birden Allahu Ekber dedirtmesi, koca küre-i arz büyüklüğü nispetinde o Allahu Ekber kelimesi kutsiyetini semavattaki seyyarat arkadaşlarına işittiriyor gibi 20 binden ziyade hacıların Arafat'ta ve İd'de beraber birden Allahu Ekber demeleri, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın 1300 sene evvel al ve sahabeleriyle söylediği ve emrettiği Allahu Ekber kelamının ve alemlerin Rabbi azameti unvanıyla külli tecellisine karşı geniş ve külli bir ubudiyetle mukabeledir diye tahayyül ve his ve kanaat ettim. Arefe gecesini ve bir gün öncesi gece olan Terviye gecesini ihya etmek sünnettir. Muaz bin Cebel anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. 5 geceyi ihya edene cennet vacip olur. Terviye gecesi, Kurban Bayramı'ndan 2 gün önce Zilhicce ayının 8. gecesi, yani bugün, Arefe gecesi, Kurban Bayramı gecesi, Ramazan Bayramı gecesi ve Şaban ayının 15. Berat gecesi gecesidir. Arefe günü orucu. Arefe günü oruç tutmak hadislerde teşvik edilmiştir. Arefe günü oruç tutmanın sevabı hakkında Peygamber Efendimiz'den rivayet edilen hadislerin mealleri şöyledir. Ebu Katade anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Arefe gününde tutulan oruç geçmiş bir senenin ve gelecek senenin günahlarına kefaret olur. Ata el-Horasani anlatıyor. Ebu Bekir'in oğlu Abdurrahman Arefe günü Hazreti Ayşe'nin huzuruna girdi. Hazreti Ayşe oruçluydu. Hararetten dolayı üzerine su serpiliyordu. Abdurrahman ona orucunu boz dedi.
Hazreti Ayşe Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Arefe günü oruç tutmak kendisinden önce senenin günahlarına kefaret olur dediğini işittiğim halde iftar mı edeyim dedi. Beyhaki'nin bir rivayetine göre ise Hazreti Ayşe şöyle demiştir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Arefe gününün orucu 1000 gün oruç tutmak gibidir. Yalnız Arefe günü oruç tutmak o sene hacca gitmeyenler içindir. Yani Arefe günü Arafat vakfesinde bulunmayanlar içindir. Bu husustaki hadis-i şerif şöyledir. Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Arefe günü Arafat'ta oruç tutmayı yasakladı. Hadis alimlerinin bu husustaki açıklamaları şöyledir. Hafız der ki, alimler Arefe günü Arafat'ta oruç tutulmasında ihtilaf ettiler. İbn Ömer dedi ki, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, Ebu Bekir, Ömer ve Osman Arefe günü oruç tutmadılar, ben de tutmuyorum. İmam-ı Malik ile İmam Sevri oruç tutmayı tercih ediyorlardı. Abdullah İbni Zübeyir ile Hazreti Ayşe Arefe günü oruç tutmaya meylediyorlardı. Ata, kışın tutarım, yazın tutmam diyordu. Katade ise Arafat'ta duadan zayıf düşürmezse oruç tutulmasında bir beis yoktur diyordu. İmam-ı Şafii hacıların dışındakilere Arefe günü oruç tutmak müstehaptır. Hacılara gelince dua yapmak için kuvvet vermesinden dolayı yemesi bana göre daha iyidir dedi. İmam Ahmed ise oruç tutmaya gücü yeterse tutar. Şayet yerse bu durum kuvvete ihtiyaç duyduğu bir gündür dedi. Bu nakillerden sonra şöyle söylenebilir. Hac sıcak günlere rast gelirse veya Arefe günü çok sıcak olursa oruç tutulmaması daha isabetli ve faziletlidir. Ancak serin ve kısa günlere rast gelirse oruç tutulabilir. Arefe günü duası. Hazreti Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Arefe gününde en ziyade şöyle derlerdi. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu, biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Anlamı şu şekildedir. Allah'tan başka ilah yoktur. Yalnız O vardır ve hiçbir şeriki yoktur. Mülk O'nundur ve hamd de O'na mahsustur. Bütün hayırlar O'nun elindedir ve O her şeye kadirdir. Evet, videoyu izledikten sonra lütfen beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayalım. Hepiniz Allah'a emanet olun.